Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün Reiss Audio'nun iki modelini tanıtacağım. Biri kırmızı mıknatıs olarak geçiyor. Öteki de kırmızı mıknatıs ama tam olarak bilmiyorum. Bu yeni modeli. Bunu yeni aldım. Bunu 1,5 sene önce almıştım. Arabama takılıydı. Gayet de güzel bir ses veriyordu. RMS'i falan çok güzel. Sesi böyle gerçekten tane tane veriyor. Yani herkese öneririm bu miti. Önce bundan başlayalım. Ondan sonra bunun tanıtımını yapalım. Bundan başlıyoruz.
Abi o kadar götürmez.
Açar açmaz iki tane şöyle kapağı çıkıyor. Bunlar normalde kurşun göbek diye modeller var. Onlar da orijinallerinde kapak çıkmaz. Bu midrange göbeklerde kapak çıkıyor. Tabii bunlar ambalajlı. İçindeki özellikleri 80 RMS, 200 watt, 94 desibel. İşte hızı falan onlar falan yazıyor. Kilosu gayet 13 santime göre 1.18 kilo şeyi var. Kilosu, kilogramajı var. Şöyle ben size göstereyim. Ben de öyle tam anlamıyorum. Hani Reis'in iyi olduğunu biliyorum. Tesisat az çok böyle bir şeyler yapıyorum, bağlıyorum ama dilim döndüğünce işte bir şeyler anlatmaya çalışacağım size. Kutuyu açıyorsunuz. Açar açmaz böyle mitler çıkıyor. Böyle mitlerimiz çıkıyor. Gayet de ağır. Şöyle arkasını göstereyim. Bunun serisi modeli M5G. Arkadaşlar bu miti gerçekten çok övdüler. Hani daha önceki aldığım mitte kırmızı mıknatıs deyip bu fabrikanın en iyi hani mitlerinden deyip bana vermişlerdi. 60 RMS'ti. Ve artık fabrika bu kırmızı mıknatısı üretiyor ama birazcık durdurmuş. Artık bunları yapmaya başlamışlar. Bu zaten M5G falan bu gruplar biraz hani mesela atıyorum S'si oluyor bunun yanında. Mesela ne bileyim A'sı oluyor. Yani illa M5'le falan başlıyor diye biliyorum. Bunlar fabrika bunları üretmeye başlamış.
Ve gerçekten ben bunun gelir gelmez evde oto amfi tesisat setim var. Ona taktım yani, denedim. Gerçekten çok güzel sesi veriyor. Sesi hiç karıştırmıyor. Tane tane veriyor. Hani belki şöyle söyleyeyim, 4X'ten sonra gelecek mitlerden biri. Belki 4X'ten bile iyidir diyebilirim yani. Çok ağır yani şu an. Hani bunu size şu an belki anlatamam ama hani böyle aldığınız zaman göreceksiniz. Gerçekten ağır bir cihaz arkadaşlar. Hani kalite olarak da çok güzel yapmışlar. Kalite olarak çok güzel yapmışlar. Ben çok beğendim. Gerçekten güzel yani. Niye böyle tutuyor? Evet arkadaşlar, ikinci ürünümüze geçiyoruz. Bu da Reis'in 13 santim 200 watt. Bu da 1,5 sene önce aldığım övülen bir mit. O zaman işte bu sarı mıknatıs mı dersiniz artık, pembe mi dersiniz, kırmızı mı dersiniz, ne derseniz deyin. Bunu da böyle açıyorsunuz. Arkadaşlar ben arabayı aldım. Şöyle özellikle burada yazıyor. 93 desibel, işte 60 RMS falan. 200 power watt net. Burada da var tabi. Kağıt çıkıyor. Arkadaşlar ben arabayı aldım. Taktım bunları. Arabayı satmak zorunda kaldım. O yüzden ürünler sıfır gibi yani. Fazla kullanmadım. İşte bugün taktıracağım. Taktırdıktan sonra tesisatın sesini dinleteceğim size. Teyplerim falan var. Onların da videosu gelir. Büyük ihtimal. Aynı işte bunu böyle şeyler, kapaklar çıkıyor. Bu da midrange göbekli olduğu için bunun da kapakları var. Arkadaşlar yani gerçekten çok ağır bir mit. Bunun da böyle şey, arkası böyle direkt düz kırmızı, pembe mi artık dediğim gibi ne derseniz deyin yani. Çok gerçekten etkili bir mit. Çok güzel. Ya ben tavsiye ediyorum bu reisleri ya. Hani böyle nasıl diyeyim? Çok tok ses dinlemek istiyorsanız hani Soundmax falan, zaten Soundmax bunun yanına gelemez bile de. Hani onu alabilirsiniz ama gerçekten böyle tane tane ses, reis tiz ses istiyorsanız ben reis tavsiye ediyorum. Kalite olarak, ses olarak ben 4X'ten de güzel olduğunu düşünüyorum. İddia eden varsa bir şey diyemem. Herkesin yorumu kendine kalmış. Ama benim en sevdiğim mid Reis'tir. 4X'ten bile güzel bence. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dilimin döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştım.
Yani siz de bir hatam olduysa kusura bakmayın, affola. Yani bir mit almayı düşünüyorsanız tek alacağınız şey Reiss. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bunun da modeli RS-MG5'miş. Onunla aynı. İşte bu ondan sonra bu eski serisi. O demin gösterdiğim yeni serisi galiba. Çünkü aynı şeyleri modelleri. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.